ALEMDAR İnşaat pandemi sonrası nasıl girişimlerde bulunuyor? Şimdi biz zaten pandemi döneminde çok şükür hemen hemen sıfır hasarla atlattık diyebiliriz. Pandemi dönemini verimli geçirdik. Çalışmalarımızı hiçbir şekilde aksatmadık. Personel sayımızı kesinlikle düşürmedik. Mevcut programımızda birebir uyguladık. Fakat 2022 yılı için pandeminin tamamen biteceğini öngördük. Bu konuda da çok fazla bir yanılgımız olmadı. Planlamamızı da ona göre yaptık. Fakat burada pandemiden ziyade bizi etkileyen en önemli unsur şu andaki tüm sektörlerde olduğu gibi bizim sektörümüzde de oluşan fiyat istikrarı, ham maddeye ulaşma noktasındaki sıkıntılar artı emtia fiyatlarının ciddi anlamda yükselmesi. Bir de tabii buna işçilikleri de eklemek zorundayız. Doğal olarak enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda işçilik maliyetlerimiz de hemen hemen tamamında 2-2,5 kat artmış durumda. Bu da ister istemez bizim maliyetlerimize yansıyor ve satacağımız konutlara da bunu uzun vadede yansıtmak zorunda kalacağız yeni imalatlarımızda. Dolayısıyla yine aynı şeyi söylüyorum, yine ısrarla söylüyorum. Bu dönem tamamen gayrimenkul alma dönemidir. Bu fırsat kesinlikle kaçırılmamalıdır.